Pandemi sürecinde Siteplus Profesyonel Temizlik Hizmetleri, TOBB Üniversitesi'nde de temizlik ve dezenfeksiyon çalışmalarını aralıksız devam etmektedir. Profesyonel temizlik hizmetlerimizde bir alandan diğer bir alana mikrobun bulaşma riskini engellemek için renk kodlama sistemi doğrultusunda temizlik malzemelerimize renk ayrımı yapıyor, yüzeylerin temizlik ve dezenfeksiyonunu onaylı hijyen ve dezenfektan maddeleriyle sağlıyoruz. Hizmet verdiğimiz bütün alanlarda özellikle çok temaslı yüzeyler olarak adlandırdığımız musluk başları, bilgisayar klavyeleri, kapı kolları, asansör kontrol düğmeleri, danışma bankaları ve benzeri noktalarda dezenfeksiyon uygulamalarını sürdürüyoruz. Temizlik hizmetlerini yerine getirirken tüm kullanım alanlarında kapı ve pencerelerin güvenlik tedbirleri alınarak bulaşma riskini azaltmak için açık tutulmasını sağlıyoruz. Hizmet verdiğimiz noktalarda bulunan el dezenfektanlarını sürekli kontrol ederek dolum işlemlerini yapıyoruz. Personelimiz tarafından yerine getirilen hizmetler biz yöneticiler tarafından düzenli olarak denetlenmektedir. Eğitim kurumlarında Siteplus Profesyonel Temizlik Hizmetleri sorumluları olarak siz değerli çalışanların ve gençlerin sağlığını önemsiyor, tüm bu uygulamalarla kurum içerisinde sizlere sağlıklı ve güvenli alanlar oluşturuyoruz.